Evet, Mobil Oyun Boğazı kanalına hoş geldiniz. Cesc Fabregas'ı deneyeceğiz. Cesc Fabregas hediye geldi. Top çevirme oyunuyla oynuyor. Kıdemli oyuncular. Yüksekten pas ve defansif katılımı +1 veriyor. Çoğu oyuncumuzun değeri düştü. Mbappe'nin, Thuram'ın, ondan sonra Mbappe'nin, Forlan'ın bir düştü. Bir deneyelim bakalım. Nasıl bir top çevirme oyunu oynayacağız. Genelde ben pas odaklı top çevirme oyunlarını daha çok seviyorum ama uzun topla kontra daha atak olduğu için daha keyifli oluyor oynaması. Bakalım Cesc Fabregas nasıl bir menajer, deneyelim. Zaten herkes alacak. Artısını eksisini söyleyelim biz size. Gerçi siz de deneyeceksiniz ama hani bağlantı oyunu var mıydı göremedim. Bir bakalım bağlantı oyunu var mı yok mu diye şimdi şeyde. Ne geldi karşımıza? 3124, 2 milyon 600 bininci kişilerden birisi geldi. Bir türlü ikinci klasmana çıkamadık bugün. <laughs> Sağ olsun bağlantı. Evet, Cesc Fabregas'ın bağlantı oyununa bakalım. Aynen. Geriden uzun pas A. Ama biz Diego Forlan'ı yapalım. Forlan sağ taraftan kaçsın. Rakibin takımına bakmadık. Bakalım oynayalım kendimize göre. Bağlantı görüyorsunuz. Yine affedersin silik gibi. Oo, Ruben Amorim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yeah. Nice.
Barcelona against Paris Saint-Germain.
Evet, spikerlik yapalım bugün. Bakalım nasıl olacak. Beğenecek misiniz bilmiyorum. Bir yandan da Forlan'ı Morlan'ı deneriz işte. Stat Kayserispor'un sahası gibi. Diego Forlan. Rodri'ye doğru. Rodri sol kanada Virgil van Dijk. Virgil van Dijk'dan Raspadori. Raspadori ama orada Costa Curta. Frank Rijkaard uzun oynadı. Declan Rice girdi araya. Declan Rice'dan sağ kanada doğru rakibin sağına doğru attı. Torres orada Ferdinand. Marco Reus ama pas hatası. Marco Reus kapar mı onu? Kapamadı. Orada Frank Rijkaard ama pas yerine geldi. Raul sol kanattan geliyor. Marco Raul orta. Donnarumma boş kale. Son anda savunma. Orada Diego Forlan pres yapıyor ama top rakipte tekrar. Declan Rice, Frank Rijkaard orada ama Costa Curta orada savunmada çok etkili. Diego Forlan kafayla indirdi. Mbappe, Mbappe'den Zico'ya. Zico'dan sol kanada Rodri'ye. Rodri çok hızlı. Rodri böyle hızlı görmemiştik Rodri'yi. Rodri döndü. Yerine verdi. Reus ama bırakmadı savunma. Phil Foden. Marco Reus kapabilecek mi? Kapamadı. Sağ kanat bomboş. Rakibin sağı tabi. Orada Raspadori geliyor. Çok etkili Raspadori. Costa Curta orada çok etkili. Costa Curta çok etkili. Marco Reus. Pas geçmedi.
Costa Curta, Marco Reus. Marco Reus'dan Mbappe'ye. Mbappe. Sinek vardı arkadaşlar. Ondan üfledim. Zico'nun pasları pas değil. Aha, Donnarumma çık. Evet, Donnarumma aldı. Koşuları koşu değil. Ben çözemedim Zico'yu arkadaşlar. Çözen varsa bana belirtirse sevinirim. Zico, Mbappe, Rodri, Forlan çok sert vurdu. Kaleci çıkardı. Kaleci, rakip kaleciyi göremedim kim olduğunu. Forlan'ın şutunu çıkardı. Paslar yerini güzel buluyor. Defans da güzel yapılıyor. Evet. Zico'nun ortası. Rijkaard! Kaleci inanılmaz çıkardı. Turan. Zico. Of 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 of. Zico'nun şutu müthiş. Zico müthiş vurdu. Fabregas'ı sanki biraz sevdim. Paslar sanki daha iyi yerine gidiyor gibime geldi. Bilmiyorum. Declan Rice. Forlan orada pres yapıyor. Sol kanada doğru. Raspadori orada çok etkili. Raul. Frank Rijkaard orada. Nereye gidiyor Raul? Ya arkadaş yani hani Zico'ya doğru. Zico, Forlan. Forlan geçirmedi. Rakip. Declan Rice, Thuram orada. Marco Reus, Rijkaard, Rodri, Zico, Zico, Reus. Reus'tan Forlan'a. Forlan'dan Zico'ya. Zico kapamadı. Ambole oldu Zico. Rijkaard orada. Marco Reus, Raspadori orada. Ama Reus kaptı. Rijkaard, Rodri, Zico. Forlan'a doğru geçmedi. Mbappe alırsın. Alırsın Mbappe. Ver Forlan'a. Ver Forlan'a. Forlan! Diego Forlan! 2-0. Cesc Fabregas'ı biraz sevdim sanki. Capello'dan daha iyi savunması falan, oyuncu yerleşimleri. Defans hattı çok ileri çıkmıyor. Bağlantıda gördüğünüz gibi yine evlere şenlik. Bu bağlantıda oynuyoruz arkadaşlar. Hala siyah ekran. Bakın gitti. Rakip ya oyunu kapattı ya bağlantısı zayıf diye kesildi diyecek büyük bir ihtimal. Bilmiyorum ama Cesc Fabregas'ı tuttum. Bağlantı oyunu da güzel çalışıyor. Yani bakalım. Evet. Kısa bir maç oldu. Rakibin bağlantısı zayıf. Diyorum ben size arkadaşlar, yani bağlantı zayıf olduğu için bu şekilde bir türlü şey yapamıyoruz. Hep berabere kalıyoruz. Bakın yani hani bir maçı saymıyorum. Orada bakın bakın görüyorsunuz hala gelmiyor. Gelmiyor. Yani maç geçmişi gelmiyor. Maç geçmişi gelmiyor. Şimdi ben gelmişine geçmişine ne diyeyim yani? Hani bu oyunun milyon dolarlar, milyar dolarlar kazanıyorlar. Şuraya bak.
Bakın. Şu hıyara yenildik. Bir beraberlik, iki beraberlik, üç beraberlik. Bu zaten Player of the Week'ti. Yenmiştik zaten. Player of the Week takımıyla şu hıyara da yenildik ama yani bakın bir beraberlik, iki beraberlik, üç beraberlik, şu hıyara yenildik. Sonraki iki maçta ya rakip çıkıyor ya bağlantı zayıf diyor. Ben çözemedim. Evet, Cesc Fabregas'la ikinci maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bu sefer canlı güncelleştirme değeri A olan topçularla çıktım arkadaşlar. Epic mepik başlarım epiğine mepiğine. Delirtti beni ya. Paslar gitmiyor, koşmuyor, etmiyor. Yani hani canlı güncelleştirme değeri A olan topçularla birlikte takım daha iyi oynuyor ya. Bağlantı daha iyi, paslar daha iyi, şutlar daha iyi. Ben çözemedim bu olayı ya. Niye bu böyle? Bakın göreceksiniz şimdi siz. Bak rakip 3124, biz 3133. Kafa kafaya. Bakalım şimdi göreceksiniz. Takım da iyi ama yalnız ha. Forvet morvetler falan. Şu formasını değiştirelim. Şu kırmızı yapalım şunu. Karışmasın. Daha beter cinnet geçirmeyelim. Rakibe bakalım. Bizim taktiğin aynısıyla çıkıyor. Kim Min-jae yükselen ama Skriniar'la Sebastian Szymanski oynatacağım. Şeyin yerine. Joshua Kimmich'in yerine. Hakan Çalhanoğlu'yu da Alexis'in yerine mi oynatsak ya? Yok kalsın, Alexis güzel. Lautaro Martinez de orada iyi. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle maçtaki roller otomatik diyelim. Tamam. Çakani oynuyordu. Orkestra shift. Tamam, çok ileri gitmez. Nuno Mendes. Ya, tamam, çıkarsa da çıksınlar, ne yapalım yani. Hani. Bu şekilde hazırız. Bakalım nasıl olacak. İlk maçtaki saçma sapan hataları bakalım bu sefer yapacak mı takım? Canlı güncelleştirme değeri A olan formda oyuncuları aldım ilk 11'e. Yedekler de hepsi A. Zaten gösteririm oyun maçtan sonra.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
<coughs> See you rakibimiz. Erling Haaland uzun oynadı. Nuno Mendes. Mendes Haaland'a. Haaland indirdi. Bakın. Bakın gördünüz mü? Skriniar tak. Aldı. Ya diğeri de Rio Ferdinand'tı yani ha. Bakın paslara bakın. Bu sefer ben atamadım.
Bak Van Dijk nasıl aldı? Rio Ferdinand yapamıyordu bunu. Bak şimdi Lautaro indiremedi. Hop. McAllister. Geçmedi. Mbappe pres yapıyor. Bakın yetişti adamı. Hop Van Dijk. Faul. Yani hani böyle bilmiyorum ben. Yani cancı güncelleştirme değeri A olunca yani hani Szymański kime indirdi? Mbappe'ye. Mbappe indirdik orada. Martinez. Oo, baba ne yaptın sen? Çok da az basmıştık. Kalede Oliver Kahn var. McAllister. Mbappe yetişir misin? Szymański. İşte bu abi. Yani Cesc Fabregas'la paslaşma daha bir keyifli ya. Top çevirme, paslaşma falan. Bayağı keyifli. Yani oyuncular şu an kendine geldi ya. Bakın. Paslar maslar müthiş ya. Nuno Mendes açık verdi orada. Ama orada Skriniar bırakmaz. Hop bak gördünüz mü? Yani hani bağlantı... Allah pas hatası yaptık. Ama fark etmez. Nuno Mendes sende o. Allah Donnarumma. Ya çile çekiyoruz 3300'lük kadroyla ya. Emin olun 3134'lük kadro daha keyif veriyor ya. Paslar yerini geç. Momentumu rakibe vermiyor. Bu şekilde olduğu zaman. Bazen bize veriyor. Haaland indirir. Szymański bile top oynuyor arkadaş bakın. Donnarumma yer mi onu? Cano. Şu an eşit takımlarla oynuyoruz. 3134'e. Eyvah. Allah. Bak yine takılmaya başladı ha. Atak yiyince takıldı demiyorum size. Ciddi manada takılıyor şu an.
2 added minutes has been indicated.
Bakın.
Hakem de neyi bekliyor ki ben anlamadım. Szymański ile biraz şeyi bakayım az. Szymański ile McAllister'ın yerini değiştirelim.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Aynen. Tamam. Nuno Mendes biraz ileride. Neyse böyle devam edelim. İleri üçlümüz biraz uyumsuz oldu sanki ya. İleri üçlümüz biraz sanki uyumsuz oldu. Maçın ilk 10 dakikası çok iyiydik. Bakın Szymański top alıyor. Top sürüyor. Sonra kaptırıyor. <laughs> Granit Xhaka. Virgil van Dijk. McAllister. Pas hatası. Ama gol yiyeceğiz sanki ya. Virgil van Dijk. McAllister. Nuno Mendes. Uzun oynadı. Lautaro Martinez, Erling Haaland, Mbappe, McAllister, Mbappe'ye doğru geçmedi. Mbappe kapar mı? Kapamadı. Tabii rakip kapıyor. Biz kapamıyoruz. Virgil van Dijk. Harika oynuyor. Bu kartı çok iyi arkadaşlar. Ama biz tabii eşek gibi pas hatası yaptığımız için. Oo, Erling Haaland. Bunu kaçırmaz. Asla affetmez. Paslaşma Fabregas'la müthiş arkadaşlar. Yani hani inanılmaz keyif veriyor paslaşma. Şiddetle tavsiye ederim. Biraz savunma sıkıntı oluyor. Nuno Mendes orada. Ya arkadaş anlamıyorum ne kadar sert oynuyorlar ya. Biz de sert oynarız o zaman. Aha Mbappe kap. Erling Haaland kap. Aa hoca faul yok ya, gözünü seveyim.
Substitutions taking place.
Ama biz yine hani gol yeriz gibime geliyor bir tane ya. Yani bana öyle geliyor, yiyeceğiz gibime. Otomatik şeyi açmış arkadaş. Charles Puyol. Paslaşmak çok keyifli. Ah bir kapabilseydik orada. Nuno Mendes yersin sen onu.
Van Dijk. Adamsın. Kaç. Mbappe kaç. McAllister. Abi çok iyi ya. Van Dijk maçın adamı olabilir diyecektim. Ama Van Dijk değilmiş. Of, Donnarumma abi çok iyi kaleci ya. Van Dijk'a bakın. Oyuncu değiştirsek mi ya? Gerçi maç bitti. Ama atacağız gibime geliyor bir tane.
2 added minutes has been indicated.
Kaptırırsa. Allah'ına kurban Donnarumma. Bitti. Bitmedi mi maç? Ya ne bekliyorsun yani? 92-12 daha ne bekliyorsun?
Substitution.
Donnarumma abi çok uzun. Evet, Cesc Fabregas'la inanılmaz paslaşmalar oluyor. Gerçekten ikinci klasmana yükseldik sonunda. Ya uzaktan şutlar çekti arkadaş yani.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Bakın bağlantıyı <laughs> görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bu bağlantıya rağmen inanılmaz paslaştı.
Thank you very much for your cooperation.
Muhapop'a bakalım. Muhapop üçüncü, ikinci yani anlamıyorum yani hani. Cesc Fabregas gerçekten paslaşmayla, yani sürekli pas yapan, kısa paslar yapan arkadaşlar için, savunmada sıkıntı yaşayan arkadaşlar için güzel bir seçenek olacaktır. Ben çok beğendim. <coughs> Hücumcuların değerlerini düşürüyor bir tane overall değerini ama çok da önemli değil. Yani şahsen Cesc Fabregas'ı size öneriyorum. Top çevirmede çok iyi. Defansta da çok iyi. Çok güzel paslaşmalar oluyor. Dengede de iyi kalıyor topçularınız. Dediğim gibi Cesc Fabregas iyi bir seçenek. Denemenizde fayda var. Şu dizilişle fena oynamıyor. Ama benim size tavsiye edeceğim diziliş Cesc Fabregas'la şudur arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Şunu şöyle. Santrafor burada. Şu arkadaş gizli forvet. Şu şekilde Cesc Fabregas'la güzel bir taktik yapabilirsiniz. Şu şekilde. Heh. Şu ofansif olacak arkadaşlar. Şu arkadaş ofansif orta saha olacak. <coughs> Hatta şu şekilde şöyle. Evet. Heh. <coughs> Pardon. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gizli forvet burada olsun. Çünkü gizli forvet geriye geleceği için şu Mbappe santrfor olsun. Şu şekilde aynen göbek orada olacak. Gizli forvet de burada olacak. Geriye gelen forvet ya da hani boşluk kollayan bir ofansif orta saha gizli forvet oynatıyorsanız biraz daha şu şekil yaparsanız bu taktik Fabregas'ta güzel işliyor. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.